Merhaba arkadaşlar. Taktiklere kaldığımız yerden devam ediyoruz. Taktiklerimle matematikten full çekmeye e, hazır mısınız diye hemen girişte belirteyim. Tam bir saniyede, evet yanlış duymadınız, bir saniyede soruları kalem kağıt kullanmadan tak diye işaretleyeceğiz. Mesela soru tipimiz bu şekilde olsun. X eksi dört e, mutlak değer artı x artı on mutlak değer eşittir on denklemini sağlayan kaç farklı x tam sayısı vardır? E şimdi evet bunu çözebiliriz. Nasıl çözeriz? E, grafiğini çizeriz. Ondan sonra başka yolları da var. Onları yine göstereceğim size. Uzun yollarını göstereceğim. Fakat taktikle bu işi ne kadar hızlı yapabildiğimizi görün istiyorum. X eksi dört. Eksiler x'leri falan boş ver. Ne görüyorsun? dört. X'ler artıları boş ver. Ne görüyorsun? on. Aradaki işaret ne şuradaki? Artı. dört artıyı da buraya yazdık. on. Eşittir ne yaptı? on dört. Eşitlikte ne vermiş? on dört. He. Bu tarz aynı bu denklemi sağlayan sorularda yapmamız gereken çok basit. Nedir o? Burada ne görmüştük? dört. Yazdım yine hocam. Burada ne var? Şurada artı. onu da yazdık. E burada yine ne var? on var. onu da yazdık. Eksi artıyı boş veriyoruz. Onu da yazdım. Şimdi dört artı on dedik. Bir fazla ekleyeceğiz her zaman. Bu tarz sorularda her zaman artı bir ekleyeceksiniz. Cevap da buradan on beş çıkacak. İşte bu kadar basit. Baktınız dört, on, on dört tamam, bir fazlası on beş. Tak işaretledin geçtin. Hiç uğraşmıyorsun. Yine aynı tarz bir soru. Bak hemen nasıl çözüyorum. üç, beş. Ne yaptı? sekiz. Aa sekizmiş. Bir fazlası dokuz. Tak. bir saniye. bir saniye. Uzun yollarını da göstereceğim. Hiç merak etmeyin. Bakın. üç, beş ne yaptı? sekiz. bir ekle dokuz. Aa, bu kadar basit yani. Şimdi bu tarz sorular. Bakın iki tane soru çözdük. sekiz saniye. iki saniye sürmedi. Yani tak tak sekiz eşittir sekiz. Aa, bir fazlası dokuz. Bu kadar basit. Şimdi ikinci e, taktik sorusuna geçeceğiz. Yani bu farklı bir konu. Kareköklerle ilgili. Nedir o diyorsunuz. Yani denemelerin yüzde doksanında geliyor arkadaşlar. E, siz de soruyu yapamayınca moraliniz bozuluyor. Hemen saniyesinde çözmek için takip etmeyi unutmayın. Şimdi diğer soru ne? Ö S Y M sormuş bu arada bu soruyu. Her sınavda da çıkabilir. Ne diyor? Buna e, olduğuna göre bunları sıralayın. Nasıl yapacağız? Hiç hiç düşünmeyin arkadaşlar. Bakın.
Kök e, yokken toplamlar aynı ise, yani ne diyorum ben? Diyelim ki bunlarda kök yok. beş artı üç sekiz, yedi artı bir sekiz, altı artı iki sekiz. Bu tarz sorularda kök yokmuş gibi çarpın. Yani A eşittir beş çarpı üçten on beş, B eşittir yedi çarpı birden yedi, C eşittir altı çarpı ikiden on iki. E bunları sırala abicim. Ne yapar? A büyüktür, C büyüktür, B. Tak tak. Ne yaptık? Ne dedik? Onu unutmayalım. Kök yokmuş gibi bir topla. Ne yaptı? Hepsi aynı. Eğer hepsi aynıysa bunları kök yokmuş gibi çarp. Büyükten küçüğe de sırala artık bunları. A büyüktür, B büyüktür, A büyüktür, C büyüktür, B dedik. E geçelim diğer soruya. E bakın bu farklı bir soru. Bu farklı bir soru. Eğer toplamları baktım ki toplamları aynı değil. Kök yokken baktım toplamları aynı değil. Bu sefer direkt topluyorsun. Ha, bu kadar basit yani. A eşittir iki artı kırk beşten kırk yedi. B eşittir beş artı on sekizden beş artı on sekizden yirmi üç. C eşittir sekiz artı yirmiden yirmi sekiz. E bunları da sıralasana zahmet yani. A büyüktür, C büyüktür, B. Bu kadar basit arkadaşlar. Yani şıklarda küçükten büyüğe sıralamış. A sırala. B küçüktür, C küçüktür, A. Ne yaptı? Denizli yaptı. Arkadaşlar taktiklere devam edeceğiz. Beğenip kaydetmeyi e, kesinlikle unutmayın. Y K S yedi Bizinot Instagram adresinde takip edelim lütfen. Hepinize iyi akşamlar diliyorum arkadaşlar.